Ne oluyor lan? Herkes yere yatsın, saklanın hemen. Bu da neyin nesi? Ne oluyor burada? Keskin nişancı var. Alin sen oraya geç. Hadi çabuk, koş. Gerilim müziği yükselir, nabızlar hızlanır, bana hedef alıyor bu herif. Tam anlamıyla sapıtmış. Usta, nereden sıkıyor bu adam? Görebilen var mı? Silah sesleri ortamı inletir Mesut. Kahretsin. Bu iş burada kalmayacak. Duyuyor musun? Sana bunun hesabını ağır ödeteceğim. Herkes iyi mi? Hadi ses verin. İyiyiz müdürüm. Herkes yerinde, sorun yok. Bu adamın şakası yok. Müdürüm. Rastgele sıksa bile kurşun burnumuzun dibine düşüyor. Kimse kıpırdamasın. Kafalar aşağıda. Sakın çıkmayın. Fena kapandık buraya. Şimdi ne yapacağız? Usta, bir şekilde dikkatini dağıt şunun, oyalayalım. Ya sen ne diyorsun? Nasıl yapacağım ben onu? Ama merak etme. Onunla nasıl başa çıkacağımı çok iyi biliyorum. Arka Sokaklar, soluksuz izleyeceğin yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de. Kaçırma.